Ay bu arada birkaç gün önce hayatımda ilk defa çıplak gözle Merkür gördüm arkadaşlar. Daldan dala atlıyorum biraz ama yani <laughs> unutmadan anlatmam lazım. Şu an bile kekelemeye başladım. Bakın o kadar heyecanlandırdı ki beni. Çıplak gözle Merkür'ü görmüş olmak. Merkür kursuna katılan arkadaşlar varsa şu an aramızda onlar bilecekler. Çünkü onlara özel 2025 Merkür'ün görünürlük takvimini de vermiştim. O kadar büyük bir işaret ki çıplak gözle Merkür'ü görebilmiş olmak. Çünkü sırf astrolojik haritamızda, kağıdın üzerinde o gezegen var diye siz doğduğunuzda o gezegen gökyüzünde çıplak gözle görülmüştür diyemezsiniz. Belki de görülmedi. Ama bunun işte güneşin kalbinde olmak ya da yanık olmakla da birebir alakası yok. Görünmezlik diye bir kavram var. Bu başka astroloji türlerinde de anlatılmıyor arkadaşlar. Çünkü bunu haritalarda göremezsiniz normalde. İşte Merkür'ü <laughs> gördüm ben ve dedim ki teşekkür ederim. Bu çok büyük bir işaret. Tamam, ben başlayabilirim artık kurslarıma. O yüzden de şimdi ayın bu evresini bekledim. İkinci gününü. Bununla ilgili işte kurslara başlayacağımı anons etmek için. Her şeyin bir zamanı var demiş ya büyükler. O yüzden o zamanları bekleyerek, yaşayarak, her şeyi, öğrendiğim her şeyi kendi hayatıma geçirerek devam ediyorum hayatıma arkadaşlar. Yoksa öğrendiğim şeyleri kullanıyor olmasaydım size nasıl anlatabilirdim ki? Bu arada mikrofonu kullanmayı da öğreneceğim inşallah. Evet, ışıksız ortamda tabii ki daha iyi görünür, doğru. Sabah da görünür. Venüs ve Merkür sabah da görünür, akşam da görünür arkadaşlar. O ikisi özeldir. Ah süper, teşekkür ederim. Sesim iyi geliyormuş. Hı, evet, yani güneş olmayan bir zaman diliminde yıldızlar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Eğer yıldızlar işte hayati bir öneme sahipse, işte benim verdiğim örnekteki gibi denizin ortasında kaybolduğunuz hiçbir şey çalışmıyor. Tabii ki yıldızlara bakarak bulacaksınız yerinizi. Hayati önem ama güneş yok. Bakın güneşin olmadığı zamanda başlıyor bu hayati önem için bize yardım edecek olan antik bilgi, yıldız bilgisi güneşin olmadığı zamanda başlıyor demek ki. Gece gökyüzü karanlıkken. O zaman Sümerler ve Babilliler de demiş ki o zaman bizim için gün güneş battığında başlar. Nasıl?